Ya bir dakika burada ben vereyim.
Çocuğun annesi nerede?
Dedi ben bir eve bir urgadı geldi. Bir epey zaman ara verdi, geç geldi, gelmedi içeriye. Ondan sonra Güneş Hanım ee, gelmedi, ondan sonra geldi. Demek gidip çocuğu boğup, çocuğu bastırıp oraya gel, bizim de haberimiz yok. Askeriye arayınca köpekler saldırdı, buldu. O zaman buradan böyle çığırarak kaçtı. Daha ondan ona görünmedi.
Ben Ankara'dan duydum komutanım.
Ya söylüyorsun bize atarlar diyorsun, biz Anadolu'dan.
İnce yolunda askeriyemiz yakaladı yani.
Peki nasıl öldürmüş, bir bilgi var mı?
Nasıl öldürdünüz? Karakolda verdiği ifade, ben itelemişim. Çocuk düşmüş. E, kafası duvara denk gelmiş. Ondan sonra da ben başka da bir şey yapmadım. Ama olaya bakınca, çocuğun cesedini görünce iki eli arkadan bağlı, ayaklar bağlı. Çocuk boğulmuş.
Neyle bağlanmış?
Bir de boynunda yazmayla e, dört beş tane yazma boynunda. Ona göre boğulmuş.
Onda torbaya mı bırakmış ceset?
Ondan sonra cesedi torbaya, torbanın yanında da hemen torbayı da alıp e, bahçenin içine gömmüşler. Toprak falan atmışlar üstüne. Öyle.
Yalnız mı yapmış?